Herkese merhaba. Yeni bir ders videosuyla yeniden beraberiz. Optik ünitesine başlıyoruz ve bu ünitenin içerisindeki ilk başlığımız da aydınlanma olacak ve hemen dersimize geçiyoruz arkadaşlar. Evet, aydınlanmanın içerisinde de ilk alt başlığımız arkadaşlar ışık akısı olacak. Sayfa üzerinde gördüğünüz sembol de akının sembolü oluyor. Bunu fi diye okuyoruz arkadaşlar. Yüzeye düşen toplam ışık ışınlarının miktarına ışık akısı diyoruz. Ve ışık akısının birimi de arkadaşlar lümendir diyoruz. LM olarak da şöyle göstereceğiz. Yani bir kaynaktan ışık çizgilerini çıktınız. Bu iç yüzeye toplam ne kadar ışık ışını düşüyorsa arkadaşlar bu miktara biz ışık akısı adını veriyoruz. O zaman şöyle bir şey yapabiliriz. Işık akısı deyince arkadaşlar bunu 3 şekilde söyleyelim. Kaynağın ışık akısı diyelim. Bazen soruda kaynağın ışık akısını sorar. Kapalı bir yüzey için, kapalı yüzey için ışık akısı diyelim arkadaşlar. Bazen o yüzeye düşen toplam ışık miktarını sorar çünkü. Işık akısı dedik. Bir de seçilen yüzey için ışık akısı diyelim. Seçilen yüzey için ışık akısı. Bize bunun hangisi sorulduğu çok önemlidir. Kaynağın ışık akısı derse bütün ışık ışınlarını saydığı için arkadaşlar bu akıyı 4pi I ifadesiyle veririz. 4pi ile I'yı yani ışık şiddetini çarparız arkadaşlar. Buradaki I da ışık şiddetidir. Bunu bir yerden hatırlıyoruz. Fizik bilimine giriş konusundaki kısa muzdaki I harfi arkadaşlar temel büyüklük olarak geçiyordu. Fizikteki temel büyüklüklerden biri bu. Kapalı yüzey için dersek mesela burada küre üst tarafta bu kapalı bir yüzeydi arkadaşlar. Küremiz kapalı yüzey. Bu yüzeye düşen toplam ışık akısı nedir derse de aynı formülü kullanabiliriz. Çünkü kaynaktan çıkan tüm ışınlar o kapalı yüzeyin her yerine düşmüş oluyor. O zaman kapalı yüzey için de fi'yi 4pi çarpı I şeklinde yazabiliriz. O da tamam. Ama seçilen yüzey derse mesela bir kürenin iç kısmındaki 60 derecelik bölgede oluşan kaynağın bu bölgede şu kısımda oluşturduğu akıyı sorarsa arkadaşlar o zaman biz akının yani 4pi i'nın 6'da birini kullanmak zorunda kalırız. Çünkü dış tarafa giden yani bu yüzeye düşmeyen ışık ışınları miktarını almamış oluruz. Onları değerlendirmeye almamış oluyoruz. Biz sadece buradaki 60 derecenin içerisine ne kadar ışık ışını düştüyse onu alıyoruz. Bu da bir kürenin yani o tam kürenin 6'da 1'i olduğu için 6'da 1'lik kısmını alırız arkadaşlar. 4pi i bölü 6 şeklinde almış oluruz. Buradaki I kavramına da ışık şiddeti demiştik. Şimdi onun tanımını yapalım. Bir kaynağın birim zamanda yaydığı ışık enerjisinin ölçüsüne ışık şiddeti diyormuşuz arkadaşlar. Burada tanımını yapmışız.
Birimi kandela. Kandelayı da şöyle CD diye yazıyoruz. CD diye de okuyoruz arkadaşlar. Altına aydınlanma. Bu kısmın en önemli başlığı bu. Aydınlanmada arkadaşlar birim yüzeye düşen ışık akısı miktarı olarak tanımlanıyor. Biriminin de lüks olduğunu söylüyoruz. Bakın buradaki tanımdan hemen şöyle bir denklem elde edebiliriz. Aydınlanmayı E ile gösteriyormuşuz. E eşittir dedik. Birim yüzeye düşen ışık akısı dediği için fi bölü alan yapıyoruz arkadaşlar. Yüzey alanına düşen ışık ışını miktarı. Birimini yazarsam buradan lümen. Alanın birimi metrekare. Lümen bölü metrekare aydınlanma birimi olarak alınabilir. Bunun özel ismi lüksmüş arkadaşlar. Yerine yazalım bakalım nasıl bir denklem elde ediyoruz. E eşittir 4pi I yazarsam, seçtiğim yüzeyimi de arkadaşlar şuradaki gibi küre seçersem, kürenin yüzey alan formülü de 4pi r kareydi. 4pi'ler sadeleşirse aydınlanmanın ifadesini de arkadaşlar buradan I bölü r kare olarak elde etmiş oluyoruz. Ve bir kürede arkadaşlar merkeze konulan ışık şiddeti I olan kaynak ve bu kaynaktan çıkan ışın attığımız teğete, o yüzeye attığımız teğete daima dik düşeceği için bu I bölü R karenin yani elde ettiğimiz denklemin yanına herhangi bir başka bir ifade yazmıyoruz. Çünkü her zaman yüzey üzerinde nereye alırsanız alın o ışık ışını kürenin iç yüzeyine ve oluşturulan teğete dik düştüğü için herhangi bir ekstra işlem yapmıyoruz. Sadece I bölü R kare yazıyoruz kürenin merkezine konmuşsa kaynağımız. Yalnız bize düzgün bir yüzeyde sorarsa aydınlanmayı, mesela buradaki bir O noktasında, düzgün bir yüzeydeki O noktasında sorarsa, kaynağımı buraya yerleştirdim. Uzaklığıma D dedim. Şu uzaklık D olsun. Burada arkadaşlar aydınlanmayı yazarken E eşittir I bölü D kare diye yazıyoruz. Uzaklığın karesini yine alıyoruz. Ama bu doğru, çizdiğim buradaki doğru, D doğrusu O noktasına dik düşmediği için bir çarpıma ihtiyacım var. Yani şöyle, yüzey normalini çiziyorum. Bu yüzey normalini yüzeye mutlaka dik çizmek zorundayım. Aynı küredeki teğet gibi. Çünkü küredeki teğete yarıçap vektörü dik düşüyor. Biz de bunu ayarlamaya çalışıyoruz. Buradaki 90 dereceyi gördüm. Burası normali yüzeyin. O D doğrusuyla normal arasındaki şu açıyı kullanmak zorunda kalıyorum ve onun kosinüsle çarpıp ışınların dik düşen kısımlarını almaya çalışıyorum. Çarpı kosinüs alfa diye bunu da belirtiyorum bakın burada. O zaman ben değerini bu şekilde sağlamış oluyorum. Genel ifadeyi elde etmiş olduk. Şimdi bununla ilgili bir soru yapacağız. Sağ tarafta şurayı hemen büyütelim. İlk sorumuza bakalım şimdi arkadaşlar. XY kürelerinin ortak merkezine yerleştirilmiş bir I ışık kaynağımız var.
Bu kaynak kürelerin yüzeylerine ışık düşürüyormuş. Küre yüzeylerinde oluşan ışık akıları oranı kaçtır diye soruluyor arkadaşlar bize ve ekstra burada bir bilgi var. Kürelerin saydam olmadığı bilgisi de söylenmiş. Bunu birazdan kullanacağız. Kaynağımızdan, ışık kaynağımızdan X küresine arkadaşlar şöyle ışık ışınları düşüyor. O zaman akıyı yazıyoruz. X küresi üzerine düşen, o çeyrek küre üzerine düşen ışık akısı 4pi i'nın 4'te 1'i arkadaşlar. 90 derecelik bir açıda düştüğü için. Çünkü bu tarafa gidenler X küresini ilgilendirmiyor arkadaşlar. Geldik Y küresine. Y küresi 3 bölü 4'lük bir küre ama o 3 bölü 4'ün de şuradaki 1 bölü 4'lük kısmına buraya ışık düşüremiyorum arkadaşlar. Buraya ışık düşmeyecek. Çünkü küreler saydam olmadığı için ve X küresi de iç kısımda olduğu için X küresi Y'nin bu kısmına ışık düşmesini engelleyecek arkadaşlar. O zaman buraya ışık düşüremeyeceğim. Saydam olmadığı için X küresi. Buradaki çeyrek kısma, bu bölgeye ve buradaki aşağıdaki şu bölgeye ışık düşürebileceğiz. Çünkü orası için herhangi bir önümüzde engel yok. Y için ışık akısını yazarsak 4pi i'nın arkadaşlar yarısını alacağız. 2 tane çeyrek bir yarım küre yaptı çünkü. Bize bunların oranlarını soruyor. 1 bölü 4'ü 1 bölü 2'ye bölersem cevap 1 bölü 2 olur arkadaşlar. Cevabımızı bu şekilde bulmuş oluyoruz. Hemen ikinci sorumuza geçiyoruz. Böyle bir soru var karşımızda. İki tane küre var arkadaşlar. Küre yüzeylerinde, onların iç yüzeylerinde oluşan akılar eşitmiş. Hemen yazıyorum. Fi birinci küre ile fi ikinci kürenin yüzeylerindeki akılar eşitmiş. Hemen bunları eşitleyelim. Açalım bunu. Tam kapalı bir yüzey olduğu için 4pi i'nın tamamını kullanacağız. 4pi i1 eşittir 4pi i2. 4pi'leri sadeleştirirsem ışık şiddetleri arkadaşlar burada eşit olacakmış. Yani buradaki kaynaklarımızın ikisine de I, I diyebiliriz bakın. Buraya da I demiş oldum. Buraya da I demiş oldum. Şimdi bizden istenen şey ne? Bizden istenen şey KL noktalarındaki birinci kaynağın K noktasında oluşturduğu aydınlanma, ikinci kaynağın da L noktasında oluşturduğu aydınlanma istenmiş. O zaman K'yı yazıyorum. EK. Kaynağıma I dedim. Uzaklığım R kare. Birincinin yarıçapı bu. L için yaparsam aynı şeyi. Bir de kürelerde kos alfalarla uğraşmaya gerek yoktu. Doğrudan R'nin karesini alıyorduk. Her zaman dik düşüyordu çünkü iç yüzeye. I bölü uzaklığa baktım. 4R kareyi yazdım arkadaşlar. 2R'nin karesini aldım. Oranlıyorum. Cevabım buradan 1 bölü 1 bölü 4'ten 4 şeklinde karşımıza gelmiş oldu sorumuzun cevabı. Bu soruyu da hemen geçiyoruz. Ve bu sayfadaki son sorumuz. Yarıçapı R olan bir kürenin merkezinde bulunan, hemen şekli çizersem biraz daha rahat ediyorum. Onu hemen göstereyim. Yarıçapı R olan bir küreymiş. Merkezinde bulunan noktasal bir ışık kaynağı varmış. I ışık kaynağı bunun merkezinde. İç yüzeye düşen ışık akısı fi'ymiş. Hemen fi'yi yazalım. 4pi çarpı I. Tam kapalı bir yüzey çünkü. Ve A noktasında, burada seçtiğimiz bir A noktasında oluşan aydınlanma da E'ymiş. O E'yi de yazıyorum. I bölü uzaklığım ne burada? Şu uzaklığıma bakarsam bu uzaklık R kadar. O zaman burada I bölü R kareye de E denmiş. Şimdi soru diyor ki kürenin diyor yarıçapını arttırırsam bu küre daha büyük bir küre haline gelirse, yarıçapını büyüttük bakın şöyle. Şuradaki R'yi büyüttük. R büyürse üstteki denklem bundan etkilenmeyecek arkadaşlar. O zaman akıya değişmez diyeceğiz. Çünkü uzaklığa bağlı olan bir nicelik değil akı. Ama alttaki I bölü R kare ifadesi uzaklığa bağlı. Uzaklık büyüdüğü için aydınlanma azalacak arkadaşlar. O yüzden buraya azalır diyeceğiz. Cevabımız değişmez, azalır olacakmış. Hemen bu soruyu da geçiyoruz. Ve geliyoruz biraz daha farklı bir soruya. KLM noktalarındaki aydınlanma şiddetlerini sıralayınız demiş arkadaşlar. Burada tabii yüzeyleri de buradaki düzgün yüzeyler olarak düşüneceğiz. Yani K'nın bulunduğu yüzey burası. L'nin bulunduğu yüzey sol kenar şurası. M'nin bulunduğu yüzey de sağ kenar arkadaşlar, sağ taraf burası. Düzgün yüzeylerde açı kullanmamız gerekirse bunu kullanacağız arkadaşlar. Hemen bakalım. K noktası için yaparsak EK I bölü bir ölçü arkadaşlar şurası. Bir birim olduğu için 1'in karesini yazıyorum buraya. Bu bitti. EL için yazarsam I'nın uzaklığı 2 birim. I bölü 2'nin karesini alıyorum. Buraya 4 yazıyorum. O da bitti. M için yaparsam uzaklığım kök 2 birim arkadaşlar. EM eşittir. I bölü kök 2'nin karesini aldım. 2 ama bitmiyor arkadaşlar. Yüzey normalini belirliyorum. Sağdaki yüzeye dik bir doğru çizdim bakın. Şurası. Bu bizim normalimiz. Benim o uzaklığımla, yani kök 2'lik uzunlukla normal arasındaki şu açının kosinüsle çarpmam gerekiyor. Bulduğum ifadeyi. Şuraya çarpı kosinüs alfa yapacağım. Peki kosinüs alfa ne orada? Hemen o üçgeni şöyle tekrar çizeyim ben aşağıya. Burası alfa, burası 1, burası 1. Burası kök 2. Oradaki kosinüs alfa da arkadaşlar komşu bölü hipotenüs olduğu için 1 bölü kök 2 ile burayı çarpmam gerekiyor. O zaman burası da 1 bölü 2 kök 2 ile orantılı bir büyüklük olmuş oldu.
Hemen sıralamamı yapacağım. Burası 1 çıkıyor zaten. En büyük K arkadaşlar. Burası 1 bölü 4 çıkıyor. Burası da 1 bölü 2 kök 2. Ha diyelim ki sıralayamadım. Hemen karelerini alıyorum. 1'in karesi zaten 1. 1 bölü 4'ün karesi 1 bölü 16. 1 bölü 2 kök 2'nin karesi 1 bölü 8 oluyor arkadaşlar. O zaman 1 bölü 16 burada en küçükmüş. En büyük K demiştik. Sonra M diyeceğiz arkadaşlar. En sonuncu da L olarak kalacakmış. Bunu da bu şekilde yazmış olduk. Cevabımız KML arkadaşlar. Geldik yine aydınlanma ile ilgili bir soru. Eşit bölmelendirilmiş sistemde I ışık kaynağının AB noktalarında oluşturduğu aydınlanma şiddetlerinin oranı istenmiş bizden. A noktası için bakarsam arkadaşlar şurada bir diklik var. O yüzden herhangi bir açıyla çarpmama gerek kalmayacak buradaki aydınlanmayı bulurken. I'nın A'ya uzaklığı kök 2. Hemen A için yazıyorum. EA I bölü kök 2'nin karesi 2 oldu arkadaşlar. İlk olarak bunu buldum. Çünkü bana aydınlanma oranlarını soruyor. A'daki aydınlanma oranı belli oldu. Dik olduğu için tekrar söylüyorum, açıyla çarpmıyoruz. B için bakarsam şuradaki uzaklık bana lazım. Bu uzaklık burası 1. Burası alt kısım 2 ise arkadaşlar burası da hipotenüs kök 5 olmak zorunda Pisagor'dan. O zaman B için yazıyorum. I bölü kök 5'in karesini alıyorum. 5. Ama bitmiyor. Normalle yapılan, burası aynı zamanda bizim normalimiz. O normalle yapılan şu açının kosinüsünü almak zorundayım. Kosinüs neydi peki? Komşu bölü hipotenüstü arkadaşlar. Yani 2 bölü kök 5. Bunları da ters çevirip çarparsam arkadaşlar aydınlanmalar oranı A bölü B 5 kök 5 bölü 4 olacakmış cevabımız. Evet, üniversite sınavında çıkan sorumuz arkadaşlar. Şekil olarak aynı ama ben soruyu biraz değiştirdim. Bunun üzerine biraz yoğunlaşalım şöyle. Nasıl bir soruydu bu? Şekil tamamen aynı. Sadece sorunun soruluşunu değiştirdik biraz. Daha pratik olsun diye. Işık kaynağı ok yönünde hareket ederse. Şimdi nasıl bir düzenek onu bir anlatalım. Duvarla şuradaki çembersel yörünge arkadaşlar birbirine dik. Yani şunların arasında bir diklik var. Duvarı direkt karşınızdaki bir duvar olarak düşünün. Önünüzdeki dairesel kısmı da bir üçlük çizgisi gibi düşünün. Yatay zemin üzerinde duran. Karşınızda da bir duvar var. Yani potanın olduğu kısım gibi düşünebilirsiniz duvarı. O duvar üzerinde bir A bölgesi belirlenmiş. O lacivert bölgemiz A bölgemiz. Tam kaynak o A bölgesinin karşısına, aynı zamanda O noktasının da karşısına konmuş kaynak. Bu kaynak ok yönünde ilerlerse, yani buradaki bir noktaya gelirse, o çembersel yörüngede ilerlerse, buralara gelirse zamanla O noktasındaki aydınlanmaya ne olur? A bölgesindeki akıya ne olur diye soruyoruz arkadaşlar. Şimdi öğrenciler diyorlar ki ilk etapta bu soruya cevaplarken, hocam O noktasındaki aydınlanma I bölü R karedir. Ben o çember üzerinde nereye kadar ilerlersem ilerleyeyim buradaki uzaklık hep R, R, R olduğu için hocam buradaki I bölü R kare değişmez. O zaman aydınlanma da sabit kalır diyor. Ama bir şeyi unutmuş oluyor. Dikkat etmemiz gereken bir şey var.
Düzgün yüzey karşımızdaki yüzey arkadaşlar. O yüzeye başlangıçta dik düşen bir ışın vardı. Gönderdiğimiz kaynaktan düşen ışınlar dik düşüyordu. Ama şimdi burada bir açı yaratılmış oluyor. Yani bu I bölü R kareden I bölü R kare kos alfaya dönüşmüş oluyor. Kos alfa değerimizi düşürecek. O yüzden aydınlanma, O noktasındaki aydınlanma azalacak arkadaşlar. Giderek. Peki akıya gelirsek. Akıya geldiğimiz zaman da seçilen yüzey için ışık akısı geçerli. Buradaki yüzeye direkt kaynaktan, kaynak tam karşıda ve bu açıda ışınlar düşüyor arkadaşlar bu bölgeye. Ama kenara geldiğiniz zaman, en kenara geldiğinizi düşünün. O bölgeye ışık düşüremeyeceksiniz en kenara gittiğiniz zaman. Bu azaldığını bize gösteriyor ama bunu ifadeyle de gösterelim. Aydınlanma arkadaşlar ışık akısı bölü alandı. Genel ifade buydu. Birim yüzeye düşen ışık akısı diye tanımlamıştık. Ben buradan akıyı yalnız bırakırsam aydınlanma çarpı yüzey alanı oldu. Hadi alan değişmiyor. Ama aydınlanmaya ne olur dedik biz? Azalıyor dedik. O zaman akının da azalması gerekiyor arkadaşlar. O zaman bu alandaki A bölgesindeki akı da azalır olacakmış arkadaşlar. Aydınlanma da azalır, akı da azalır olacakmış bizim cevabımız. Ve geldik yeni bir soruya. Bu da çok önemli bir soru arkadaşlar. Soru tarzı birçok şeyi aslında özetleyen bir soru. Şimdi bir tane ışık kaynağımız var. Bu ışık kaynağını ok yönünde hareket ettireceğiz. Yani buradaki daha yakın bir yere getireceğiz. Perde üzerine düşen bu yarık aralığından, bakın burada bir yarık düzlemi var. Şu aralıktan çizgiler geçecek. O çizgiler de perde üzerine düşecek. Sadece bununla ilgileniyoruz biz. Bu ışınlarla. Ve o ışınlar perde üzerinde bir akı meydana getirecek. Biz bu kaynağı yaklaştırdıkça o akıya ne olur ve O noktasındaki aydınlanmaya ne olur diye soruyoruz arkadaşlar. Sorumuz bu. İlk başta buradaki uzaklığımız D kadar olsun diyelim. Aydınlanmadan başlayalım. Aydınlanma I bölü D kareydi arkadaşlar. Ben kaynağımı yaklaştırıyorum. Ben buraya gelince buradaki D mesafesi azalıyor. D'yi azaltırsam aydınlanmanın artacağı kesinleşmiş oldu. Aydınlanma hemen artar diyoruz. Burası bitti. Şimdi perde üzerine düşen akıya geliyoruz. Akı burada arkadaşlar seçilen yüzey için ışık akısı. Çünkü tam bir kapalı yüzey almıyoruz. Sadece perdeye düşmesini istiyoruz. Kaynağın da ışık akısını sormuyor zaten. Buna göre bakalım. Yorumsal olarak şöyle yaklaşabiliriz. Bu açıda biz ışık düşürebiliyoruz arkadaşlar perdeye. Ve bu yarıktan geçen çizgiler kaynak ilk durumdayken sadece bu bölgede bir aydınlanma meydana getiriyor. Ve ışınlarımız da bu bölgeye düşüyor. Kaynak yaklaştığı zaman bakın buralara kadar geldiğini düşünelim kaynağın. Sınırlarımız genişliyor arkadaşlar. Çünkü daha uzak yerlere o yarıktan geçecek şekilde ışın düşürebiliyorum. O zaman buradaki bölgeyi büyütmüş oluyorum. Daha fazla ışın miktarı düşmüş oluyor perde üzerine arkadaşlar. Buradan bile akının artacağını söyleyebilirim. İfadeyle gösterecek olursam gene akıyı çekiyorum az önce yazdığım, bir önceki yazdığım sorudaki denklemden.
E çarpı A'ydı akının ifadesi. Aydınlanma ile alanı çarparsam akıyı buluyordum. Aydınlanma arttı arkadaşlar. Bir de seçtiğimiz yüzey alanı da burada büyüdü. Daha çok yüzeye düşmüş oldu ışınlarımız. Alan da büyüyünce akı hayli hayli büyümüş oldu. O yüzden aydınlanmanın artacağı gibi akı da bu soruda artacakmış arkadaşlar. Şimdi bu soruyu genişletelim. Şöyle yapalım. Yarık düzlemini, yukarıda bulunan o ortadaki yarık düzlemimiz var ya, o yarık düzlemini ok yönünde hareket ettirelim. Yani bunu sağa doğru çekersek cevap ne olurdu diye soralım. Hemen çizimimizi yapalım. Yarık düzlemi buradaydı. Burada da perde vardı. Ben şimdi buradaki yarık düzlemini sağa doğru çekiyorum arkadaşlar. Sadece yarık düzlemiyle oynuyorum. Buradaki yarık düzleminin buraya geldiğini düşünelim. Bakalım ne oluyor. İlk başta ışınlarımız bunun içinden geçip perde üzerine düşüyor arkadaşlar. Bu açıda düşürüyoruz ışınlarımızı. Daha sonra kaynağımızın yeri aynı ama mavi olan yere geldiği için yarığımız açımızı daraltıyoruz. Daha az ışın miktarı düşmüş oluyor perdeye. O zaman yarık düzlemi ok yönünde hareket ederse, yani sağa doğru çekersem akıyı azaltmış oluyorum arkadaşlar. Akı buradan azaldı. İfadeyle gösterelim. Yine akıyı E çarpı A ile gösterelim. Uzaklığımız değişmedi bakın. O yüzden zaten hem kaynağımız aynı. E'yi yazarken I bölü D kare yazacağız. Hem kaynağımız aynı hem uzaklığımız aynı. Aydınlanma değişmeyecek zaten. Burası sabit. Burası sabit. Almadık E'yi. Alan ne oldu? Alanı daralttık arkadaşlar. Alan küçülünce akımız da azalmış oldu. İstersek soruya böyle de yaklaşabilirdik. Peki üstteki şekilde burada perdeyi ok yönünde hareket ettirirsek ne olur? Bir de onu konuşalım en alta. Yeni bir şekil çiziyorum şimdi. Kaynağımız burada olsun. I ışık kaynağımız. Yarık düzlem bu sefer aynı yerde. Bunu ellemiyorum. Buradaki perdeyi şöyle daha uzakta bir konuma getireceğim. Yani buraya alacağım. Buradan buraya getireceğim. İlk başta düşen ışınlarımız buraya düştü bakın. Şöyle. Buraya düşürdük. Perdemiz de bu arada yeterince büyük. Peki buraya düşen ışınlarımızın açısını belirleyen yer yarık düzlemiyle aramızdaki mesafe arkadaşlar. Çünkü açı buraya göre şekilleniyor. Buradan geçip devam ediyoruz. Ve bu ışınlar daha arkaya gidecek, devam edecek. Bakın ben yarık düzleminin yeriyle oynamadım. Işınlar aynı açıda o yarık düzlemine girecek ve arkada sadece daha ileriye devam edecek. Eskiden düştüğü yere değil de daha ileride bir yere düşecek bakın. O zaman bu aradaki çizgi sayısında açıyı oynamadığım için en ufak bir değişiklik olmaz. Aydınlanma ile ilgili konuşursak aydınlanma I bölü D kareydi. Ben şimdi düzlemle, yani ışığı düşürdüğüm düzlemle arayı açtım. Yani mesafeyi büyüttüm.
Mesafe büyürse aydınlanma azaldı. Aydınlanmayı azalır yazdım. Akı neydi? Aydınlanma çarpı alandı. Aydınlanmayı düşürdüm. Ama buradaki alanı da büyüttüm. İşte bunlar aynı oranda olduğu için arkadaşlar akıya değişmez diyebiliyoruz. Ama yorumsal yaklaşıp yarık düzlemine giriş açısı değişmediği için o aralıktan geçen ışın miktarı da değişmeyecek. Bu sayede ışık akısı değişmeyecek de diyebiliriz. Fi değişmeyecekmiş. 3 şekilde soruya yaklaşmış olduk arkadaşlar. Bu soru tarzı önemli. Birçok yerde karşınıza gelebilecek bir tarz arkadaşlar. Ve birçok anlattığımız şeyi de aydınlanmanın içerisinde özetleyen bir soru. O yüzden önemliydi. Evet, bir dersimizin daha sonuna geldik. Optik konusunun ilk alt başlığı aydınlanma bitmiş oldu. Bir dahaki dersimizde gölge oluşumuyla tekrar bir araya geleceğiz. O zamana kadar kendinize yine iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay. Hoşça kalın.